Evet arkadaşlar, yine devam ediyoruz. Adamın gücüne bakacağız bakalım. Oo. Adam pro çıktı. İttir, ittir, ittir. Öyle ittir. Abicim bir ittiremedin Haaland. Oo. Oh oh oh. Adam pişirdi dolmayı. <laughs> Koşuyor bakalım bizim Haalandçı. Bakalım gol atacak mı? Bizim Haaland gol atmaya gidiyor. Vuracak. Haydi Haaland. Bakalım yapabilecek mi? Ah be, Haaland yapamadı. Sıra kimde? Egoka'da. Egoka. Ben bakın burada çalışma yeri de var. Burada antrenman yapabiliyorsunuz. Bakın. Ay, suya düştüm. Tamam. İşte şöyle. Haydi dikkat. O da gitti, sıra bende. Sıra bende. 15 yakutum vardı, verdim. Kaç? Üçüncü olarak. Aa, bir kişi çıktı. Bakalım ne olacak? Yakut nasıl toplanıyor onu bile bilmiyorum da daha. Ha, Yakut dediğim bu mu? Anlamadım. Neyse, sıra bende. Haydi bakalım. Haydi bakalım, bismillah. Ay. Ya böyle bir şey yok ya. Düştük. Cimbom yazmış adına. Bu arada adınız nedir? Ay, takımınız nedir? Adınız diyorum. Ben Galatasaraylı değilim. Ha. Bir daha bunu yapacağım ben. Ay. Of, durmadım ya. 30 Robux.